Survivor 2021 yarışmacıları arasında yer alan Batuhan Karacakaya, merak edilen isimlerden biri oldu. Survivor Batuhan'ın kaç yaşında olduğu ve oynadığı diziler araştırılıyor. Aşk-ı Memnu dizisinde canlandırdığı Bülent karakteri ile hafızalara kazınan Karacakaya en son Diriliş Ertuğrul dizisi oyuncuları arasında yer aldı. Survivor 2021 için heyecan dorukta. Survivor 2021'in ünlüler takımı dikkat çekiyor. Yeni sezona iddialı giriş yapan Survivor 2021 ünlüler takımı izleyenlerden büyük ilgi görüyor. Survivor ünlüler takımında yer alan survivor Batuhan Karacakaya da merak edilen isimler arasında yer alıyor. Peki, Survivor Batuhan Karacakaya kimdir? Çocukluk yaşlarından itibaren oyunculuk kariyerine başlayan Batuhan Karacakaya artık genç bir isim. Aşk-ı Memnu'da Bülent Ziyagil karakterini canlandıran ve o sırada 7 yaşında olan Batuhan Karacakaya'nın değişimi sürekli magazin gündeminde yer alıyordu. Küçük yaşlarda tanıştığı dizi ve film sektöründe önemli yapımlarda yer alan başarılı oyuncunun Instagram hesabı da sevenleri tarafından büyük ilgi görüyor. Batuhan Karacakaya, 5 Şubat 1997 tarihinde İstanbul'da doğdu. Batuhan Karacakaya'nın yükselişi ise Kıvanç Tatlıtuğ, Beren Saat gibi isimlerle birlikte rol aldığı Aşk-ı Memnu dizisi ile olmuştur. İki sezon boyunca oynadığı bu dizide Batuhan Karacakaya, Ziyagil ailesinin küçük oğlu Bülent Ziyagil karakterini canlandırmıştır. Ardından Umutsuz Ev Kadınları dizisinde rol almış ve bu dizide de Mert karakteri ile ekrana gelmiştir. Batuhan Karacakaya, ayrıca sinema filmlerinde de rol almıştır. Aşk Tesadüfleri Sever filminde Mehmet Günsür'ün çocukluğunu canlandırmıştır. Ekranlardan bir süre uzak kalan genç oyuncu Batuhan Karacakaya, yaşadığı değişim ile dikkatleri üzerine çekmiştir. En son oynadığı Diriliş Ertuğrul adlı dizi ile hafızalarda yer alan Batuhan Karacakaya, Diriliş Ertuğrul dizisinde Engin Altan Düzyatan, I.N. canlandırdığı Ertuğrul karakterinin kardeşi Dündar'ı oynadı. Hafızalarda çocukluk halleri ile kalsa da Batuhan Karacakaya, mankenleri kıskandıran bir görüntüye sahip. Yani, Aşk-ı Memnu'nun Bülent'i bir hayli uzun. Oyunculuğunun yanı sıra sporcu kimliğiyle de öne çıkan Batuhan Karacakaya'nın boyu 1.82'dir. Batuhan Karacakaya'nın kilosu ise 75'tir.
Survivor 2021'de kimler yarışacak? Survivor 2021 yarışmacıları, Acun Ilıcalı tarafından açıklandı. Geçen yıl olduğu gibi, bu yılda Survivor Ünlüler Gönüllüler formatı ile ekranlara gelecek olan Survivor 2021 yarışmacıları, yeni sezon öncesi dikkat çekti. Tanıtım videoları ile açıklanan Survivor Ünlüler takımı kadrosunda, Öykü Çelik, Cemal Hünal, Hayrettin gibi isimler yer alırken, Survivor Gönüllüler kadrosunda Yunus Emre Karabacak, Sultan Reşat Hacı Ahmetoğlu, İlayda Şeker gibi isimler yer aldı. Survivor 2021, 9 Ocak Cumartesi akşamı, ilk bölümü ile izleyici karşısına çıkacak. İşte, Survivor 2021 ünlüler ve gönüllüler yarışmacılarının tamamı. Ünlüler kadrosu Survivor gönüllüler yarışmacıları arasında Yiğit Poyraz, Sancakay Ilım Morgül, Emin Günenç, Sena Özdemir, Steven Salam, Aleyna Kalaycıoğlu, Hanzade Ofluoğlu, Yunus Emre Karabacak, Sultan Reşat Hacı Ahmetoğlu, İlayda Şeker, Ayşe Yüksel, Uğur Tandora bulunuyor. Gönüllüler kadrosu Survivor 2021 Ünlüler kadrosunda Batuhan Karacakaya, Çağrı Atakan, Melis Sezer, İsmail Balaban, Hayrettin, Öykü Çelik, Cemal Hünal, Merve Aydın, Meryem Kasap, Barış Özbek bulunuyor.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.